That act within wisdom, rationality, and common sense.
Biz Avrupa Birliği'nin
We understand the EU's principles of membership solidarity, as President also mentioned at the beginning.
aklı selim ve rasyonellik eksenine oturmasını istiyoruz.
Yet we are against its use to detriment of our sovereign rights.
Bizim kendi egemenlik haklarımızın karşısında Avrupa Birliği'nin caydırıcı adımlar atmasını istemiyoruz.
That said, we welcome the statement of the EU Commission spokesperson with the reference to the Sevilla map.
Burada Sevilla haritasıyla alakalı da birçok şey söylendi.
We hope that same common sense also prevails at the European Council meeting next week on September 24, 25th.
Avrupa Konseyi'nin önümüzdeki hafta veya 24-25 Eylül tarihlerinde gerçekleştireceği toplantıda o Sevilla haritasının da bir manasının olmadığını lütfen unutmayınız.
And I hope you do take this background into consideration before giving a blind support to Greece and Greek Cypriots for the sake of that solidarity.
Yunanistan ve Kıbrıslı Rumların bu noktadaki amaçlarının biz sadece ve sadece dayanışma adına desteklendiğini görüyoruz.
Let me reiterate that we are ready for unconditional dialogue with Greece and the EU for better relations.
Biz Yunanistan ve Avrupa Birliği ile daha iyi ilişkiler konusunda koşulsuz diyaloğa hazırız.
We are also ready for a comprehensive agreement between Turkey and the EU on such as the renewed 18 March deal, as I mentioned before.
Bunun altını çizmek istiyorum. Yine Türkiye ile Avrupa Birliği arasında daha önce de söylediğim gibi 18 Mart
And 18 March statement is a good example for how Turkey and EU can contribute to the regional security and prosperity.
açıklamasını da biz destekliyoruz. Türkiye bu noktada bölgesel güvenlik ve refah için çok önemlidir ve bizim AB ile yapacağımız işbirliği göç, terörle mücadele, ticaret ve enerji gibi konularda gerçekten fark yaratacaktır.
Our cooperation will make difference on various critical areas, including migration, fight against terrorism, trade, and energy. And hydrocarbon resources in the East Med can serve as a basis for such cooperation.
Akdeniz'in doğusundaki hidrokarbon yatakları bu işbirliği için bir temel olabilir ve Türkiye olarak biz de buna hazırız.
And as Turkey, we are ready for it. Thank you very much.
Çok teşekkür ediyorum.
Now looking international waters with 12 miles territorial water.
Uluslararası sulara çıkamıyor.
You see this, neither from northern part of island Crete or from east.
Gördüğünüz üzere Girit adasının kuzeyinden, Rodos'un da batısından itibaren bunu görüyorsunuz.
So I would like to ask you whether there is any country can accept this.
Biz bunu hiçbir zaman için kabul edemiyoruz.
The aim of all these maps and the Sevilla maps and actually the other claims of Greece is to corner Turkey to a very small territorial water and no without any continental shelf.
Bu haritalar var. Sevilla haritaları da, Sevilla haritası da bunun gibi. Yunanistan'ın diğer iddiaları da bu şekilde. Eğer bunlar kabul edilirse Türkiye'nin karasuları çok kısa olacak, kıta sahanlığı olmayacak ve uluslararası sulara çıkamayacağız.
If this is fair for you, I'm ready to discuss with you, all of you, all these issues.
Ama tabii ki ayrıntıları daha fazla ilgilenen varsa onlarla da daha ayrıntılı bir şekilde tartışabiliriz.
And I can show you goodwill. I already show my goodwill. It was a really goodwill gesture that we suspended our activities when Chancellor Merkel kindly requested from President Erdogan.
Biz iyi niyetimizi gösterdik. Ben iyi niyetimi gösterdim. Gerçekten bu bir iyi niyet göstergesidir. Biz 21 Temmuz'da Şansölye Merkel Sayın Erdoğan'la görüştükten sonra biz faaliyetimizi askıya aldık.
But we told Merkel and also Borrell that we wanted to see same or similar goodwill and goodwill gestures from Greece.
Ama tabii ki biz o dönemde aynı veya benzeri bir iyi niyet jestini de Yunanlardan görmek istedik ama maalesef göremedik.
But unfortunately, we didn't. Why each time only Turkey has to show its goodwill? Why not Greece?
Neden her seferinde Türkiye gösterecek iyi niyetini?
Why not Greek Cypriots? Is there anybody, any colleagues in this room or connecting us Today, asking Greek Cypriots why they are not ready for equitable revenue sharing.
Neden Kıbrıslı Rumlar değil? Neden Yunanlar değil? Bugün bu salonda olan veya online olarak bize bağlanan arkadaşlarımız lütfen buna cevap versinler.
It doesn't have to be an agreement between Turkish and Greek Cypriots.
Türkiye ile Kıbrıslı Rumlar arasında bir anlaşma olabilir ama direkt anlaşma olmasa bile bir AB mekanizması olabilir, bir BM mekanizması olabilir, ortak bir girişim veya ortak bir komisyon olabilir.
It can be a joint venture, it can be a mechanism, another mechanism, EU mechanism, United Nations mechanism, it can be a joint commission. When I asked my Greek Cypriot colleagues like Anastasiadis, they all admit that Turkish Cypriot also has rights.
Hakkaniyetli gelir paylaşımıyla alakalı. Anastasiadis'le de birlikte bunu konuştum.
But unfortunately, EU has been only trying to protect the rights of the Greek Cypriots.
KKTC'deki Türklerin de hakları var ama maalesef Avrupa Birliği sadece Kıbrıslı Rumların haklarını korumaya çalışıyor.
This is not fair. This is actually why we are asking kindly you not to only support Greek Cypriots.
Bu adil değil. İşte biz bu nedenle Avrupa Birliği'nden sadece Kıbrıslı Rumları desteklemesinler, Türkleri de desteklesinler, bunu istiyoruz.
My dear French colleague, sorry I couldn't get your name. As Turkey and Turkish government, we have no problem with French people.
Türkiye ve Türk hükümeti olarak bizim Fransa halkıyla hiçbir sorunumuz yok, olamaz da.
And we cannot. We are allies, and we have been actually like-minded countries in many areas, including Syria.
Bizler müttefikiz ve biz birçok alanda Suriye'de dahil olmak üzere aynı fikirleri paylaşan ülkeleriz.
But we are against your President Macron's statements, also very hostile attitudes against us.
Ama Fransa'nın devlet başkanı Macron bize karşı çok hasmane ifadeler kullanıyor ve bizim
Recently, France claimed that our ships harassed French ships, and we took it to the NATO.
gemilerimizin de Fransız gemilerini bu noktada ve Yunan gemilerini taciz ettiğimiz söyleniyor.
Unfortunately, France couldn't prove any evidence. It means it didn't happen. But we proved that it didn't happen. So we expect an apology from France at NATO.
Bu iddia ediliyor. Fransa bunu bu noktada Avrupa Birliği'ne de getirdi ama bir kanıt sunamadılar.
Now, this is what NATO Military Committee is also discussing.
Şimdi NATO Askeri Komitesi de bunu tartışıyor.
With regard to Syria, France and Turkey were most like-minded countries.
Biz Fransa'dan bir özür bekliyoruz bu noktada. Fransa ve Türkiye birçok konuda benzer düşünen ülkelerdir.
And I attended many meetings, like International Syrian Support Group, as well as like-minded countries meetings.
Uluslararası Suriye Destek Grubu olsun, yine benzer düşünen ülkeler toplantıları olsun, birçok toplantıya katıldık ve Birleşmiş Milletleri bu noktada biz Fransa ile beraber eleştirdik.
We were even criticizing United States for being very flexible. And we were against Russia's policy over there together with France. Why France policy has changed? Because of our operation against PKK.
Rusya'ya karşı yine aynı şekilde durduk ama Fransa neden PKK ile mücadelemize karşı?
Why France is supporting a PKK to divide Syria?
Neden Fransa PKK'nın Suriye'yi bölmesine karşı değil?
This plan ruined, that's why France became very angry with us.
Biz planımızı ortaya koyduğumuzda Fransa bize çok kızdı.
I have to be very honest with you that thanks to Turkey, we stopped 3 million additional refugee flow to Turkey and maybe towards European Union.
Çok dürüst olacağım. Türkiye sayesinde 3 milyon yeni mültecinin Türkiye'ye ve belki de oradan Avrupa Birliği'ne gelmesini engelledik biz.
How can you criticize us for being in Idlib?
Bizi nasıl eleştirirsiniz? İdlib'de olmamızdan dolayı bizi nasıl eleştirirsiniz?
And we had to actually stand very strong, and actually we had to be also against Russia and also regime and its supporters on the ground.
Biz güçlü durduk. Biz dik durduk. Rusya'ya karşı ve aynı zamanda rejim unsurlarına ve destekçilerine karşı sahada biz dik durduk.
And with regards to those jihadists, I didn't bring them there.
Ve bütün cihatçılara karşı da biz dik durduk.
When we were evacuating Innocent people from Aleppo.
Halep'teki masum insanların tahliyesinde de biz yardımcı olduk.
Regime and its supporters let these radical terrorist groups to go to Idlib.
Rejim radikal terörist grupların İdlib'e girmesine müsaade etti.
And they brought these radical groups by buses all the way from southwestern part of Syria, I mean Daraa, and from Homs, from Hama.
Ve o radikal gruplar Dara'ya, Suriye'nin güneyine ve Hama'dan Humus'a otobüslerle götürüldü.
Why they brought these terrorists here?
Neden bu teröristleri götürdüler?
Because at the end we knew that they were going to use the presence of these terrorists as an excuse to attack Idlib.
Çünkü biliyoruz bu teröristlerin varlığını İdlib'e saldırmak için bir bahane olarak kullanacaklardı.
But who stopped the regime and its supporters? Turkey stopped.
Rejim ve destekçileri bunu yapıyor ve Türkiye durdurdu onları.
And how much are you, as the European Union, are you supporting the IDPs?
Avrupa Birliği
Is more than 1 million IDPs in Idlib region right now.
1 milyondan fazla yerinden edilmiş, ülke içinde yerinden edilmiş Suriyeli var İdlib'de.
As Turkey alone, we are building 100,000 brick houses for them. Even myself, as foreign minister of Turkey, actually made a donation of 50 houses.
Türkiye 100 bin tane geçici ev yaptı bu insanlara. Ve Türkiye Dışişleri Bakanlığı olarak 50 evde biz bağışladık oraya.
But unfortunately, even though Germany and France promised to send some money to build more, it means 100,000 means minimum 500,000 people, brick houses, not a container or 10 tons.
Ama Fransa ve Almanya'da yaklaşık olarak minimum 500 bin insanın yaşayabileceği 100 bin tane ev için destek verecekti.
We are suffering a lot. It has been a big burden for us, but still you criticize Turkey.
Bu bizim için büyük bir yük değil. Ama onlar hala bizi bu noktada eleştiriyorlar.
So if you don't want to support them, let them come in, let them go to European. When I say this, Turkey is threatening European Union.
Ben bunu söylediğim zaman da Türkiye Avrupa Birliği'ni tehdit ediyor oluyor.
No, I'm not threatening the European Union.
Ben Avrupa Birliği'ni tehdit etmiyorum ki.
Never, I have never threatened the European Union.
Ben Avrupa Birliği'ni hiç tehdit etmedim.
But we have to tell the truth. We have to be honest to each other.
Ama gerçekleri konuşmamız, gerçekleri söylememiz, dürüst olmamız lazım birbirimize karşı.
And I am proud of my ancestors and Ottoman Empire.
Ben atalarımdan gurur duyuyorum. Osmanlı İmparatorluğu'ndan gurur duyuyorum.
But we have no aim to establish like a state like this.
Ama bizim
And we fully respect the territory integrity and the unity of all the countries around us.
böyle bir imparatorluk kurmak gibi bir niyetimiz de yok. Biz etrafımızdaki bütün ülkelerin toprak bütünlüğünü ve birliğini destekliyoruz.
If you see the statements in Astana format, joint statements, Sochi and the others, United Nations, everywhere, you see the first paragraph that we are committed to territorial integrity of Syria and other countries, including Libya.
Soçi'de, diğer yerlerde, Birleşmiş Milletler'de, her yerde biz yapmış olduğumuz beyanlarda ilk paragrafta baktığınız zaman hep bunu göreceksiniz.
And in Libya, I have been engaging with the legitimate government.
Suriye ve Libya dahil diğer tüm ülkelerin de toprak bütünlüğünü desteklediğimizi ifade ediyoruz ilk paragrafta.
And this is the legitimate government recognized by the United Nations.
Ve Libya'da Birleşmiş Milletler tarafından kabul görmüş olan, tanınan meşru bir hükümet var.
This is the legitimate government actually came to power with the agreement signed in 2015 in Rabat, Skhirat Agreement, very close to Rabat.
Ve 2015 yılında Rabat'ta imzalanan anlaşmayla beraber o hükümet yürürlüğe girdi.
I was there. But since we have been engaging this legitimate government, France and Egypt, UAE, and the others are providing weapons and mercenaries for Putschist Haftar.
Ben de oradaydım. Ve o dönemden bu yana biz meşru hükümetle hep angaje olduk. Ama Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır ve diğerleri cephane ve
Is Haftar legitimate?
asker desteği verdi darbeci Hafter'e.
No. So I am on the legitimate side, but France has been supporting the putschism.
Ben meşru taraftayım ancak Fransa darbeciyi destekliyor.
Thanks to our support, this war couldn't return to actually urban war in Tripoli because they couldn't enter.
Bizim desteğimiz sayesinde bu savaş Trablus'ta bir şehir savaşına dönüşemedi.
And the situation on the ground is balanced.
Çünkü biz onları orada durdurduk.
Thanks to our engagement, now we can talk about the lasting ceasefire and also political process again.
Bizim oradaki angajmanımız sayesinde şimdi artık Portekiz sürecinden ve orada kalıcı bir ateşkesten bahsediyoruz.
Otherwise, this war will take another 10 years. And you are talking about The refugee flow from Libya.
Yine Libya'dan mülteci akınından bahsediyorsunuz.
My colleagues from Malta knows very well that even though there is no refugee coming from Libya to Turkey, we have recently provided two coastal boats for the Libyan authorities that they can fight the traffickers, they can stop the flow, and with the spare engines.
Malta'daki meslektaşlarım çok iyi bilirler. Libya'dan Türkiye'ye gelen bir mülteci bile yok ama biz Libya'daki yetkililere insan kaçakçılarıyla mücadele edebilmesi için iki tane gemi verdik.
And we also send the technicians to fix the current boats that they cannot use because traffickers are attacking those boats.
Teknisyenlerimizi de gösterdik ve kullanamadıkları botlara, kullanamadıkları gemilere teknik destek verebilsinler, tamir edebilsinler diye teknisyenlerimizi gönderdik oraya.
Is it a threat for me? No. But I have to show my solidarity with Italy and also other countries that receiving irregular migrants, refugees from southern part of Mediterranean.
Ve düzensiz göçmenleri alan İtalya gibi veya Akdeniz'in güneyindeki diğer ülkeler gibi diğer ülkelere biz hep desteğimizi verdik.
So how can you blame Turkey? I'm not supporting the terrorists there. And I'm engaging with only the legitimate government, and we will continue supporting this legitimate government.
Nasıl Türkiye'yi suçlarsınız bununla alakalı olarak? Libya'daki tek meşru hükümet şu andaki hükümettir.
Minister,
Bir de bunu desteklemeye devam edeceğiz.
can you hear me? Excuse me. I'm awfully
Sayın Bakan, beni duyuyorsanız
Yes, I can hear.
sorry, but we only have 5 minutes left for this slot and interpretation, so we need to close this meeting
buyurun. Sadece 5 dakikamız kaldı.
Right.
in 5 minutes.
Toplantıyı 5 dakika
Please, if you could.
Okay, let me finish.
içerisinde bitirmemiz gerekecek. O zaman müsaadenizle sözlerime son vereyim ben.
Thank you very much for Hagia Sophia.
Çok teşekkür ediyorum.
And this Hagia Sophia was registered to the foundation as a mosque in
Ayasofya konusuna değinmek istiyorum.
1463. And it served as a mosque until 1934.
1453 yılında Ayasofya bir vakıf haline geldi ve 1934 yılına kadar da cami olarak hizmet verdi.
And between 1934 and today, it was a museum.
1934 yılından bugüne kadar da müze olarak hizmet verdi.
But recently, the Court of Cassation ruled that this Hagia Sophia has to be used as it is registered to the foundation.
Ama yakın zamanda Türkiye'de Danıştay'ın vermiş olduğu bir karar var. Ayasofya'nın
This is also law of foundation.
vakfa kayıtlı olduğu haliyle kullanılabileceği kararı çıktı.
So, and we actually now it is
Bu